Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ekim alışverişimle karşınızdayım. Zara'dan, Mango'dan, H and M'den, e, böyle karışık markalardan topladığım, e, beğendiğim parçaları böyle kombinleyerek hem size göstereceğim. Bazıları tam böyle full kombin olmuyor ama, e, yine de olabildiğince, e, bir şeyler göstermeye çalışacağım. E, aynı zamanda öyle aklımda tabii ki bir sürü fikir var bunlarla ilgili ama görmek istediğiniz bir şey varsa mutlaka ben söylemenizi istiyorum. Ee, bazı yerlerde tıkanabiliyorum çünkü. Yani örnek veriyorum işte tek bir marka mı ya da işte tek bir renk mi? Bunlarla ilgili böyle kombin videoları çekmek istiyorum. Kıyafet üzerine özellikle çekmek istiyorum. Zaten Instagram üzerinden takip ediyorsanız eğer beni çok fazla makyaj videosu paylaşıyorum. Ondan birazcık YouTube'da uzaklaşıyorum aslında. O da beni mutlu ediyor çünkü, e, kıyafeti kim sevmez ki. Şimdi, e, bunların hepsini teker teker kombinleyeceğim. Üzerimde göstereceğim nasıl durduğunu. E, böyle. Şimdi giyinelim artık. Şimdi ilk olarak üzerimdeki kıyafetten başlamak istiyorum. Bu aslında bunu bir iki kez giydim. O yüzden rahat diye aynı zamanda göstermek istedim. Alalı zaten iki hafta falan olmadı. Yani Ekim içerisinde bunu aldım. Üstümdeki Trendyol'dan, jean de Trendyol'dan bu arada. Ee, üstümdeki small beden böyle kenarlarından büzgüleri var. Yukarıya doğru çekilebiliyor. Ee, göğüs altında da böyle kup gibi bir yapısı var. Ribanalı diye geçiyor bunlar, böyle sıfır yaka. Ben çok rahat buldum. Çok rahat kombinleniyor. Özellikle yüksek bel jeanlerle çok rahat kombinlendiği için, e, böyle bir şey tercih ettim. Bir de tabii ki bu sezonun trendi kahverengi. Her yerde kahverengiyi görüyoruz. Benim de zaten şimdiye kadar en sevdiğim renk kahverengi bej tonları olduğu için bunun kahvesini tercih ettim. Jean de, e, straight fit jean diye geçiyor. Tam olarak emin değilim ama aşağıda mutlaka linki bırakacağım hangisi olduğunu. Bu, e, nasıl diyeyim, bunu otuz sekiz beden aldım. Yapısı inanılmaz yumuşak. Kendi bedeninizden yani bir beden küçük alabilirsiniz. Yani normalde aslında otuz sekiz otuz altı aralığında giyiyorum şu anda. Ama bunda otuz altı alsam olurmuş. Çünkü şu anda, e, bir iki giymede bu kadar bollaştı. O yüzden mutlaka, yani ben yine de hani bol giymeyi seviyorum ama küçük alırsanız bence daha güzel olacaktır üzerinize. İkinci kombine geçtim. Aslında bunu bir kombin olarak düşünmemiştim ama ayrı ayrı almıştım. Birleştiğinde güzel olabilir ama sadece eksik bir şey var. O da bence yine kahverengi bir kemer. Şimdi bu üstümdekini Zara'dan aldım. E, medium beden. Triko böyle çok bence rahat bir, e, yapısı var. Çok böyle terletmeyen bir kumaşı var. Benim en önem verdiğim şey o. Çünkü çok fazla hareket halinde olduğun için böyle terlediğinde, e, rahatsız bir hissiyat yaratmaması açısından böyle daha ince trikolar tercih ediyorum kışın. Üzerine alacağınız şey birazcık daha kalın olabilir bence. Uzun süredir bir de, e, deri görünümlü pantolon arıyorum.
Ee, geçen senelerde falan tabii ki bu kilo verme sürecinden önce e, deri taytla kurtarıyordum ama şimdi birazcık daha aslında bol paça tarzında e, deri pantolonlar arıyorum. Bunlardan biri de tabii ki e, beyaz değil de daha böyle kırık, kırık beyaz da değil, bu tamamen krem aslında. Krem rengi bir e, pantolon. Bu e, straight fit yine. Daha böyle aşağıda e, boru paça bitiyor. Böyle göstereyim. Ve inanılmaz rahat. Bunun bedeni e, otuz altı beden aldım bunu. Çünkü böyle deriler birazcık daha esnek. O yüzden e, yani şey oturması kalkması da rahat. Hani deri deyince böyle e, rahatsız eden bir de ses çıkartan deri yapıları var ya, onun gibi değil. Çok daha rahat. E, aynı zamanda bu arada e, şeyi pantolonu Mango'dan aldım. Kemeri de Mango'dan aldım. E, üstündeki bluzu Zara'dan aldım. Bu üstümdeki bluzunu eğer bulursam e, diğer renklerini de almak istiyorum. Özellikle siyahını falan almak istiyorum. Çok rahat çünkü. Bir sürü şey var üzerinde. Bence böyle gayet güzel oldu. Birazcık böyle açık renkleri kışın daha çok sevdiğim için e, yani bunun üzerine çok koyu bir şey de olur. Aslında böyle siyah ya da kahverengi bir bluz da olur ama böyle bej bej arada belki kesen böyle bir kahverengi, kahverengi bir ayakkabı ya da böyle bej bir sneaker'la bence çok güzel olacağını düşünüyorum bunun. Bunun üzerine bence pantolonla bütünleşecek bir trench coat çok güzel olacağını düşünüyorum. Bunu geçen sene aldım aslında. Hani bu alışverişte gösteriyorum ama hala e, sezonda H and M'de satılıyor. Birazcık kalın yapı, kalın, kalın dokuda bir trench coat. Keten, bayağı e, ağır bir keten. Ben bunu çok beğeniyorum. Hani ketenle deri neden olmasın? Bence yan yana asla kötü durmuyor. Böyle uzun, çok oversize bir yapısı var bunun. Bence böyle gayet güzel bir kombin oldu. Bu arada şu üstümdeki trench coat X small, çok büyük bir yapısı var. H and M'in her zaman bütün bedenleri çok büyük olduğu için hepsinde en küçüğü tercih etmeniz bence daha mantıklı. Yani kendi bedeninizden minimum iki beden küçük tercih etmeniz lazım ki size olabilsin. Çünkü olduğundan çok daha büyük üretiyorlar anlamadığım bir şekilde. Bu kazağı almayan varsa alsın diyorum. Çok beğendim. Bunun diğer renkleri de vardı. Ee, kazak da değil böyle yani kazak ama çok ince tabii ki iç belli eden bir şey. Ama bence şu mevsimde de giyilebilir çünkü aşırı terletmiyor. O yüzden çok beğendim. Bu Trendyol'dan e, hangi beden aldığımı hatırlamıyorum. Aşağıya yaz-, yazarım. Hatta linkini bırakırım onun da. Ya deri taytla kombinlemeyi düşünüyordum. Ya da sonradan tabii ki e, leopar sevdama yenik düşüp böyle bir şeyle kombinledim. E, bunu da Mango'nun şu ara bir indirimi vardı. E, oradan buldum. Kumaşı böyle jean değil. E, değişik böyle kumaş bir pantolon ama chino mu deniyor? Öyle gibi bir yapısı var. Tam olarak emin değilim. Böyle leopar, yüksek bel. Bunu çok beğendim ya. Bu çok böyle oversize aslında. İsterseniz böyle üzerine de bırakabilirsiniz. Ama ben şöyle yukarıya içine sokmayı tercih ettim. Sporlaştıracağım her zamanki gibi. O yüzden siyah bir sneaker'la kombinlemeyi düşünüyorum. Ama bunu böyle çok beğendim. Bunun başka renkleri de var bu arada. Onu da edineceğim. Bir diğer kombindeyiz. Bu jean'i nereden aldım? Bu jean'i Trendyol'dan aldım. otuz sekiz beden. Bu kombini hatta yaptım aslında. Instagram'ımda var. Bir tane fotoğrafta bu bluzu giymiştim. Altına da bu jean'in e, jean rengini giymiştim. Yani mavi rengini giymiştim. Bu da e, gri rengi. Böyle birazcık daha siyaha çalan bir gri rengi. Bence bununla da oldu. Diğeriyle de oldu bu kombin. Sonra bu kemeri taktım. Kemer siyah deri bir kemer. Gold e, şeysi var. E, detayı var. Zara'dan aldım bu kemeri de. <laughs> Taktım sonunda. Zara'dan aldım. Bu üstümdeki de e, Trendyol'dan aldım. Happiness diye bir butik var ya. Ondan aldım. Bunu çok rahat buldum. E, duruşu da çok güzel. Bu e, galiba large bedendi. Tam olarak emin değilim ama large beden olması lazım. Bu large beden. Bunun başka renklerini de almak istiyorum. Yani bunun duruşunu çok beğendim. En azından bu kombini yaptıktan sonra üzerine ne ceketi olabileceğine bir bakalım diye en azından şunu göstermek istiyorum. Bayağı kalın bir mont, kaban, ceket ne derseniz ne olduğunu bilmiyorum ama bunu e, uzun süredir H and M'in e, sitesinde favorilerimde ekliydi. Bunun bir karelisi var, bir de bu böyle bej gri renkte bir bildiğiniz koyun. Bu koyunun <laughs> kendisi. Çünkü öyle bir büyüklükte. Bu e, X small beden ama yine dediğim gibi H and M bütün bedenleri çok büyük olduğu için yine bu da e, bayağı oversize duruyor.
Böyle cepleri var. Üstünde herhangi bir şey var mı? Yok. Böyle düğmesi var. Düğmelerini göstereyim. Böyle bir yapısı var. Bildiğiniz koyun gibiyim ya şu anda. Ama inanılmaz derecede sıcak tutuyor. Yani böyle üzerinize bir koyun attığınızda otomatikman çok sıcak olmuş oluyorsunuz. Bunu çok beğendim. Bir de upuzun arkası. Ve çok cool duruyor ya. Ben bu duruşu çok sevdim bir defa. Duruşu güzel, kalınlığı güzel, hareket alanınız çok güzel. Onu çok seviyorum. Çünkü bazen böyle bu kadar kalın, böyle keçeli gibi şeylerde hareket edemiyorsunuz. Yani çok soğuk soğuk olduğunda bunun içine kalın bir kazak da giyebilirim. Çünkü onun için şöyle durayım. Yeterince aslında alanım var. Bu aralar giymeyi en sevdiğim, en rahat ettiğim kombinlerden biri. Hem eşofman gibi ama aynı zamanda da şık bir görünümü var. O yüzden çok beğeniyorum. Ee, bunun markası altı ve üst aynı markaya ait Svitlana e, markası. E, üstüm de small, altım da small beden. Altı daha böyle paraşüt kumaş dediğimiz bir kumaş yapısına sahip. Altı böyle e, ne deniyor? Bileği lastikli. Beli lastikli. Bunun da böyle kolları e, yarasa, polar. Deri tayt, deri tayt dedim. Sonunda e, o deri tayt, bu deri tayt aslında. Penti'nin çok yüksek bel deri taytı. Yani hiç böyle fermuar falan yok bu arada. Direkt böyle çorap gibi giyiyorsunuz. Çok güzel kavruyor, çok güzel kaldırıyor. Hafif böyle popo kaldırma özelliği var ama ne kadar kaldırıyor? Soru işareti. Ama duruşunu çok beğendim. Bu üstümdeki medium. Small alınır mı? Bence alınırmış. Çünkü belinde bir tık bolluğu var. Belki değiştiririm small'uyla, emin değilim. Çünkü online olarak almıştım. Ee, bu üstümdeki bomber ceket ise bu Zara'nın özel fiyatları indirimine girmişti. Orada görüp beğendim ve aldım. Ee, siyahı da vardı ama ben bu rengini almayı tercih ettim. Çünkü e, her şeyimiz siyah. Ee, böyle haki yeşili. Bunu da bir iki kere giydim aslında. Çok beğenerek aldım. Ee, üstündeki small beden. Ee, bu da oversize kesimli bir parça. Ben bunu çok beğendim. Bunun da kumaşı ne bilmiyorum. Böyle kumaşı.
Bu arada H and M'e girmişken bu şapkayı gördüm. Hem nude'du hem de böyle parlak rugan bir yapıdaydı. Bunu da almak istedim. Hoşuma gitti. Nerede takacağımı bilmiyorum ama <laughs> belki takarım yani. Bilmiyorum, daha o kadar böyle inanılmaz yağmurlu havalara geçmediğimiz için şu anda takacağım hiçbir yer yok. Ama çok hoşuma gitti. Minik bir pazar yürüyüşünde bunu takmak, bir kombinlemek isterim. Ama yine de çok beğendim. Yakıştığını düşünüyorum yani. Güzel. Aslında bunları alırken aynı zamanda ayakkabılara da baktım ama ayakkabı olarak birçok beğendiğim ayakkabı vardı. Ama hiçbirinin stoğu e, kalmıyor. Yani ben kırk numara giyiyorum. Boyum bir seksen. Çoğunlukla kırk numara olmuyor. Sneakerlardan biri de daha önce aldığım New Balance'ın bu üç yüz yirmi yedi numarası var ya, yani tam olarak ismi öyle galiba, tam olarak bilmiyorum. E, üç yüz yirmi yedi numarasının kremini almıştım. Belki bir fotoğrafta falan vardır, emin değilim ama hayatımda giydiğim en rahat spor ayakkabısı. Yani daha rahatı yok. Yani böyle yokmuş gibi ayağınızda. Gün içerisinde vurma, sıkma, terletme gibi hiçbir problemi yok. O yüzden dedim ki ben kremini aldıysam siyahını da istiyorum. Ve siyah deri istiyordum. Özellikle diğer, yani deri pantolonlarla da güzel uysun, kotla da güzel olsun. Çünkü nubuk falan olunca üzerinde çok fazla leke bırakıyor. Ee, neyse siyah derisini aradım, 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 aradım. Bulamadım. Türkiye'de yok. Ee, sonra yurt dışından bir siteden sipariş verdim. İki gün içerisinde falan geldi zaten. Ee, ben sipariş verdikten sonra Türkiye stoğuna girdi. <laughs> Hiçbir anlamı kalmadı ama her türlü Türkiye'dekinden daha uygun fiyata gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. Bu New Balance'ın şöyle arkası, ee, nasıl diyeyim? R-, silikon yapıda böyle bir şeysi var. Bir iki kez giydim bunu da. İnanılmaz rahat. Bu kırk buçuk numara bu arada. Ee, ben her zaman spor ayakkabıda kendi numaramdan yine yine yarım numara büyüğünü alıyorum ki her türlü rahat edebile-, edebileyim diye. E, buraları deri, buraları da yine böyle nubuk tarzı ama en azından silindiğinde tertemiz kalabiliyor. O yüzden çok güzel. Bunu çok beğenerek aldım. Şu an artık e, New Balance'ın kendi sitesine de gelmiş. Boşuna uğraşmış oldum ama e, değdi. İkinci ayakkabı olarak da boğazlı bir ayakkabı istiyordum. Yani hani yüksek sneakerlardan. İşte bu Air Jordan'lardan olabilirdi. İşte birçok markanınkine baktım. Ee, hem bir numara yok hem renk yok. Yani istediğim renk, e, tabii ki krem kahve modlarında bir şey istiyordum. Tabii ki bunları ararken birçok e, reklam <laughs> karşınıza çıkıyor ve sizi cezbediyor. E, yine o reklamlardan birine kandım. Bunları aldım. Bunları online olarak aldım. Adidas'ın kendi sitesinde yoktu. Numarası yine e, Beymen'de vardı. E, onun sitesinden aldım. Şöyle göstereyim. E, Nubuk galiba bunun ismi. Tam olarak bilmiyorum.
Altı krem. Burası böyle sütlü kahve gibi. Aralarda böyle açıklı koyulu var. Böyle Adidas'ın logosu birazcık daha böyle gold baskılı. Yüksek, hmm, yüksek dilli diyeyim. Çırt çırt var. Çok beğendim bunları. İnanılmaz güzel. Yani bence e, hatta Çağlar gördükten sonra dedi ki e, bana neden <laughs> almadın? Çünkü e, unisex bir ayakkabı. Erkeğe de kadına da çok yakıştığını düşünüyorum. Leopar görür de almaz mıyım? Aldım. Yani beğendim gerçekten. Çok hoşuma gitti. Hatta dedim ki bunu sporlaştırabilirim aslında. Spor ayakkabıyla falan da giyebilirim. Üzerine e, şu crop sweatshirtle giyebilirim. Altından böyle bu etek gibi durur. Neden olmasın diye düşündüm. Sonra dedim ki bir düğün dernekte de mutlaka giyilir. Bunu görmeyen kalmadı herhalde. Ee, Instagram'da. Herkesin <laughs> üzerinde vardı çünkü. Ama leopar olduğu için ben dedim ki alayım, bir şekilde bir yerde giyerim. Ee, bu böyle diz altında bitiyor. Hatta şöyle göstereyim. Diz altında biten bir yapısı var. Böyle burasında ufak bir kesik detayı var. Üçgen ayarlanamıyor. Keşke ayarlanabilseydi bu şey kısmı. Ekim alışverişi videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aradığınız bazı parçaları üzerimde bulabilmişsinizdir. Aklınızda farklı bir şey varsa yorumlar kısmında bunu konuşabiliriz. Görmek istediğiniz farklı videolar. Ee, yine bunları yapmaya aylık olarak rutine bindirip devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.